Evet, merhaba dostlar. Ben çocukların sevgilisi Jackie Murat. Yıllardır biliyorsunuz gönüllü olarak lösemi engelli çocukları destekliyordum. Ama bu aydan itibaren 8. ayın sonuna kadar Türkiye'ye gidiyorum çünkü 8. ayın sonunda. Türkiye'deki depremzedeleri destekleme amaçlı programlar yapacağım. Bundan sonra düğünlerinizde, festivallerinizde, özel günlerinizde, doğum günlerinizde beni çağırırsanız bütün istediğim miktar ücret oradaki depremzede çocuklara gidecek. Lütfen rica ediyorum sizden. Düğünlerinizi falan yaparken hem buradaki çocuklarınızı düşünün hem depremzedeleri düşünerek yani bir 400 euro, 500 euro, 300 euro çocuklara ayırmayacaksanız yani ben istemiyorum parayı bu sefer diyorum ya, depremzedeler için, oradaki çocuklar için lütfen rica ediyorum. Bunu da desteğimi, amacımı DİTİB, Diyanet, AFAD ve Haluk Levent'in kurduğu dernekle beraber yapmak istiyorum yani. Bu üç derneğe yardım edeceğim. Benim önceliklerim bunlar. DİTİB, AFAD ve Haluk Levent'in kurduğu dernek. Onlardan dolayı sizden rica ediyorum lütfen düğünlerinizde falan çocuklarınızı hem orada eğlendirin hem de depremzedelere yardım olsun. Yani gerçekten bu sefer yalvarıyorum yani. Yalvarıyorum yani. Çocuklarınızı hem orada mutlu edin hem de depremzedelere. Bir alo demeniz yeterli. Çocukların sevgilisi Jackie Murat.